Allah Allah.
Esel dümdüz yoldan götürme bizi çıkar karşımıza.
Bu abi özürlüyüm zaten. Bilmiyorum oyunu, direkt sana devredeceğim zaten.
Kral tamam ya. Bir şey demiyorsun. Abo.
Papatya çayı.
Papatya. Hocam papatya tarlası tarla. Tarla lazım.
Bugün herkeste bir şeylik var.
Abi papatyanın ağacı yok ki.
Harbi mi bu arada? Lo, doğru lan, papatya şey çiçek.
<laughs>
Az bana bakın, kendinize bakın. <laughs> Papatya ağaç diyorsunuz.
Abi niye olmasın?
Beyler zırhlı geliyor.
Esel ne yapıyorsun?
Beyler. Beyler.
Hayda.
Kaçır kaçır kaçır. Bak sola bir yere çek.
Kim atladı aşağı?
Abi sen sıkıntılı mısın? Niye atlıyorsun?
Oğlum adam roketçi lan.
Abi
Atlayacak tabii ya, işi o.
Güzelsin güzelsin. Hayat hayat. Hayır sen arkamızda ne geziyorsun ki şimdi? Sen çok alıngansın ha.
Syntax bize doğru gel istersen kral. Kepe doğru. Tamamdır.
Düştüm hayatımdaydım. Ben sürekli buradan atlayayım, siz de top medik olun.
Müdahaleyi yapıyorum.
Nasıl fikir?
Beyler uzak yerleş Uzakta yerleşenler için B'den konuşun da önemli bir şey konuşuyorsanız.
Çok önemli bir şey konuşuyoruz.
Bırgır şamata yapıyoruz.
Sen bir posta daha at, seni bir daha kaldıralım.
Top medik olacağız. Harbi atlayayım mı?
Yap.
Turşu sirkeyle mi olur limonla mı diye soracaklar herhalde de limonla olur.
Ben elleyeceğim seni.
Hadi bak şimdi.
Yap baba.
Sabri'nin mükemmel atlayışı.
Turşu limonla mı olur yoksa sirke, sirkeyle mi olur?
Elledim.
Turşu sirkeyle mi olur yoksa limonla mı olur?
B'de. Tabii ki de sirkeyle.
Sence?
Ne yapıyorsun? Salata mı yapıyorsun?
Limonla olur abi.
Abi sirkeyle.
Hayır. Hayır hayır.
Abi.
Sirke diyen akşamları vurduruyor.
Turşu sirkeyle olur, limon tuzu
Lan susun!
Oğlum sen ergen misin lan?
Limon tuzuyla.
Bizim bizim S L'de problem var.
Abi S L değilim. Comment chat'ın adam bir şey diyor amına koyayım. beş kişi konuşuyorsunuz beş kişiye. Ergenlikle alakası yok. Susmuyorsunuz abi.
Önemli bir şey abi ama.
Abi comment chat mi daha önemli, siz mi daha önemlisiniz sizce? Bir de driver.
Biz.
Turşu daha önemli.
Ya
Limon daha önemli beyler. Limon.
Abi driver. Güzel abi. Abi. Abi askerim amına koyayım. Sence ehliyet mi sıkıntı burada? Allah aşkına driverlığımı verir misiniz? Abi. Heh.
Abi. Adama kızını yarı yoldan mı bırakın lan?
Beyler Pakistan'la Hindistan anlaşma yapmış. Barış.
Ya abi çok az kaldı şimdi.
Kimle anlaşmış?
Aynen kanka. Bana bir
Vatanımıza yarasın beyler.
Un helvası mı irmik helvası mı?
Abi bu şimdi şöyle, un helvasının da irmik helvasının da yeri vardır ama dondurmalı irmik helvası iyidir.
Bak vallahi sağa karar götümü titretirim, düzgün durun.
Vanilyalı dondurma mı yoksa çikolatalı mı?
Vanilyalı bu arada.
Ben iki top tercih ediyorum. Üç koydurup Limon da güzel oluyor.
Abi.
Oğlum sağ solumuzda paletli bir şey var.
Zırhlı var, gitme gitme.
Ananı
Nasal domaldık.
Tamam bir sus.
Siktir boş ver, bir şey olmaz.
Aşağıdaki hafta doğun.
Eserimiz sağ olsun.
O benim annemin sen hangisi? Jigar'dan. Jigar değil mi? Tamam sen bir git.
Kurtarırsak bize bir tane loji getirin. O radyoyu kaldırıp başka bir yere atalım.
Ee, Manga dört. Arkanda abi zırhlı var abi.
Sucuksuz yumurta yiyorum
Ee, bir tane dandik gidiyordu, ona vurdum bir tane top. Öyle bir şey yapamaz o yedi altmış iki. Tamirdeyim, birazdan patlatırım onu, sonra giderim yine.
Hayatımız
Kral geldik geldik.
Benim paletimi aldılar squad üç, haberin olsun.
Orada anasını satayım.
Ya dikkatli sür diyorum, ana yoldan sürme diyorum. Ben bilmiyorum salak mıyım dedi. beş dakika sonra zırhlıya patlattı bizi. Salak orospu çocuğu.
Ne yapalım kral? Şimdi nereden doğalım? Senin kanalın var.
Buradaki radyoyu kaldırayım mı beyler ben?
Ee, Benim olduğum şu yedi yıldızımdaki radyoya loji getirirseniz buradaki
Söyle de.
Dört.
eşyalarla birlikte kaldırır burayı kırarız.
Kuzeyinde M T L B M var. Hap çıkışını kesiyor. Patlatabilir misin bunu?
Buraya loji getirebilecek var mı yedi yıldızıma?
Direğim ne lazım?
Loji lazım. yedi yıldızıma loji lazım. Buradaki eşyaları alacağız.
Tamam da lojinin içinde ne lazım?
Bir şey lazım değil abi. Boş loji lazım. Bunun içindeki malzemeyi çıkartacağız. Radyoyu kazacağız.
Squad'a yazma yanlışlıkla, pardon.
Dostum yedi yıldızında bir şey yok ki zaten. Sıfıra sıfır orası.
Evet, yanlışlıkla bastım,
Hayır, dokuz yüz mühimmat var. dört yüzde build var.
yedi yıldızın dediğin C altı de, demiyor musun?
Yanlış yerlerden bahsediyorsunuz.
Bak, atıyorum sana yıldız tekrar.
D beş mi?
D beş evet.
Zaten zaten söyle getireyim.
dört M T L B M
Tam dört, sadece dört dört yüz şey getir. Ee, yapı getir. Geri kalanı boş olsun. Buradakileri toplayıp ilerleyelim. Düşman bastı burayı tekrar.
Zaten sıfır çıkıyorum. Ne, ne gereği var?
Kırıyoruz abi oradaki.
Nereye, ne istiyorsan onu söyle. Hap mı atacaksın, ne yapacaksın?
Kanka buradaki radyoyu boşaltmak istiyorum. Ekstra bir şey istemiyorum sadece. Radyoyu kazacağız, malzeme boşa gitsin istemiyorum.
Oğlum parasını mı ödedin, Allah Allah, kalsın malzeme main'den getiriyorum diyorum, sıfır zaten. Lojiye fullledim geliyorum.
Kanka ne yapıyorsan yap ya.
Çığlık ata ata malzeme yönetiyor adam ya.
Mermini boşaltabilir
Ya salak ya, amına ergen ya. on beş yaş sendromu amına.
Değerli arkadaşlar,
Daha önemli. Radyoyu kaybetmeyelim beyler.
Numpad kullanın arkadaşlar.
Sikkarı. Beni almadın. Beni almadın.
Teşekkür.
Devam. Bir de diyor ya amına koyayım herkes düşmüş. Her şey kontrolüm altında, alacağım herkesi. Amına kodumun oldu senin sekiz tane şeyin mi var amına koyayım? Bandajın mı var ya sekiz tane? Baba nereye gidiyorsun?
Bomba diyor, bombayı diyor sana mı attım diyor, karşıya atmıştım diyor. Öyle bir mal.
Ya, yarrak kafası ya.
Ne alayım kral, bir daha söyle.
Abi manga değişti sen niye oğlum biz FETÖ'cüye mi benziyoruz sence?
Kral ya, ben benim on saatim var,
Aldım ben.
Sen benim anama sordun kanka, Jiger şu an banlatabilirim.
Kaybol lan.
Ben sahanda yumurta seviyorum kardeşim.
Tamam.
Bundan sonra böyle.
Benim- Benim küfürlerimde bir hata yok ama sen A D K dedin. Banlanmak ister misin?
He? He? Yok kız değil ki. Oğlum benim banım bir gün.
Hoca tartışma çıkarma işte, bitir bitir hadi.
Benim, benim banım bir gün, senin banın bir haftalı.
Hadi oyununa bak.
Ha?
Kanka oyununa bak. Oyununa bak. Amına koy.
Oğlum bana bak, büyü de oyna lan. Amına koyayım götü.
Ne oynayayım?
Büyü de gel lan. Büyü de gel lan.
Büyü?
Büyü de gel.
Konuşmayı bilmiyor da.
Kırı.
Götünü yumurtaya kıracağım şimdi ya.
İyice sucuklu yumurta.